K K Türkiye'ye değil, A K P P K K'ya teslim olmuştur.
Zaten konuşmuştu. Bugün yine sert çıktı. Bu kez yazılı yaptı o sert açıklamasını.
Başbakanın açılım, İmralı canisinin yol haritası dediği yıkım sürecinin kurdelesi, Kandil kadroları tarafından Habur sınır kapısında kesilmiştir. A K P ve P K K işbirliği bütün yönleriyle gün ışığına çıkmıştır.
M H P lideri Bahçeli'nin sözleri çok ağırdı. Erdoğan'ı yıkım projesinin taşeronu olmakla suçladı.
Şehadet ile ihanet, gazi ile terörist A K P'nin lügatında yer değiştirmiştir. Ne sınırdan giriş yapan hainlerde bir teslimiyet, mahcubiyet hissi vardır, ne de bunları kucaklayan Başbakan Erdoğan'da utanma, sıkılma ve pişmanlık emareleri görülmüştür. Bu alçaklıklar yıkımın taşeronu Başbakan tarafından memnuniyetle karşılanmış, hız kesmeyen rezaletlerin devamının beklendiği müjde ve ümitle açıklanmıştır.
Şehit aileleri ve gazilerin incitildiğini belirten Bahçeli, hükümetin özür dilemesini istedi. Toplumsal öfkenin sınıra dayandığını vurguladı ve Türk halkı bu manzaraya sessiz kalmayacaktır dedi.
Kimsenin göz yumamayacağı bu kara tablo karşısında milletimiz ayağa kalkmıştır. Kendi mukaddesatına sahip çıkmak isteyecek olan Türk milletinin bu uğurda neler yapacağını ve neyi göze alacağını bilmek isteyenlerin milli mücadele yıllarının sayfalarına bakmaları hayırlarına olacaktır.